Sercan Yıldırım'ın Survivor'da son haftalarda gösterdiği performansa rağmen elenmesinin yankıları devam ediyor. Sercan Yıldırım bu haftada üçte iki yaparak Berkan'ın ardından Yasin Obuz'u eleme adayı olarak belirlemişti. Sercan'ın kaybettiği tek dokunulmaz oyununuysa Cemal Can kazanmış ve Sercan Yıldırım'ın ismini vermişti. Survivor iki bin yirminin yüz yirmi sekizinci bölüm konsey toplantısında haftanın eleme adayları Berkan, Sercan ve Yasin olmuştu. Survivor iki bin yirminin yüz yirmi dokuzuncu bölüm konsey toplantısında ise yarışmaya veda eden isim Sercan Yıldırım olmuştu. Sercan Yıldırım, ailemi, sevenlerimi gururlandırdığımı düşünüyorum. Acun Ilıcalı ile burada olduğum için çok şanslıyım. İnşallah buradan sonra da beraber olmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Başka söyleyeceğim bir şey yok şeklinde açıklama yapmıştı. Survivor Barış'ın Sercan Yıldırım'la vedalaşırken Nisa olayında asla seni satmadım demesi dikkat çekmişti. Survivor'ın son bölümünde ise Acun Ilıcalı, Yıldırım'ın adaya veda etmesi hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Sercan eğer kendi takımından arkadaşları olsaydı o zaman iki kişi dört kişiye karşı ya da beş kişiye karşı mücadele etmek zorunda kalmayacaktı. Takım ortadan kalkınca elbette diğer takımla yarışmak zorunda kaldı. Takımlar yok olmuş olabilir ama Elif halen ünlüler takımından. Siz de gönüllüler takımındansınız. Şu anki bireysel yarışmada da bu etkili oluyor. Sercan kazanamadığı zaman kendisine yakın kazanan biri ona destek olabilirdi. Elif dışında böyle bir şansı yoktu. Elif de kazanamayınca Sercan elenmek zorunda kaldı diyebiliriz.